Sevgili müdavimler, herkese merhaba. Emreko'nun yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyim. Bugünkü konuğum Jeep Grand Cherokee Laredo V altı motorlu ve üç nokta yedi litre. Kendisi bugün konuğumuz olacak. Çok detay vermiyorum biliyorsunuz. Teknik özellikler, onları zaten her yerden bulabilirsiniz. Bu bölümün özelliği şu. Benim araştırmalarıma göre arkadaşlar Türk kanallarında bir Jeep Grand Cherokee Laredo çeken olmamış. Ben aradım, bulamadım. Varsa siz alta bana link bırakırsanız sevinirim. Ben göremedim. Hani şimdi böyle çok da iddialı bir şeyler söylemeyeyim. İlk ben yapıyorum falan. Ama benim araştırmalarıma göre şu anda ilk ben yapıyorum gibi gözüküyor bu incelemeyi. Evet, bugünkü konuğumuz iki ay önce aldığımız bu Jeep. Hep deriz ya, Jeep'e biniyorum abi, Jeep'e biniyorum. Al sana Jeep'in kralı. iki bin dokuz model, tam on üç yıllık bir araç. Daha önce far inceleme bölümü yapmıştım. Orada şu farların durumunu size anlatmıştım. Hatta temizlemeye çalıştık ama yeteri kadar olmadı. Çünkü bunun sebebi de buradaki güneş ışınları çok dik açıyla geldiği için ve Türkiye'den çok farklı olduğu için arkadaşlar böyle bu modeldeki arabaların genelde farları ve stopları böyle soluyor. Bunları temizleyebiliyorsunuz ama ben çok uğraşmadım. O bölümü de şuradan buradan bir yerden izlersiniz diye düşünüyorum. Neden bugün bu araçlayız? Çünkü bu bizim ikinci aracımız arkadaşlar. Sağa sola gitmek için, şehir içinde kullanmak için, işte malzeme taşımak için bir tane e, araç lazımdı. Biz de bakıyorduk böyle. Araba şu anda tam emin olacağım kaç milde diye. İnanılmaz bir mil söyleyeceğim size. Arkadaşlar, araba iki yüz kırk iki bin yüz altmış bir milde. Tam net olarak şu alta yazarım ama dört yüz bin kilometre civarında olacak bu.
Tam çevirip yazacağım buraya, araştırıp tam da böyle yanlış bilgi vermeyeyim ama dört yüz bin kilometre, belki de daha fazla olabilir araç bu kilometrede. Ama Amerika'da iki yüz kırk bir bin milde. Vay maşallah diyorsunuz değil mi? Buradan da işte şu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bizde kilometre takıntısı vardır ya Türkiye'de. Kilometresi çok da önemli değil. Önemli olan iyi bakılması ve düzgün kullanılması, hor kullanılmaması. İşte bu araçta öyle kullanılmış. Yani yaşına göre benim gördüklerim arasında burada çok diri bir araba. Çünkü burada çok kötü araba kullanıyorlar. Yani her anlamda kötü araba kullanıyorlar arkadaşlar. Sürücü olarak, arabanın genel kondisyonu olarak arabayı mahvediyorlar. Sürekli arabaların içinde yemek yiyor Amerikalılar, çok seviyorlar ve o yüzden e, genelde ikinci ellerin durumu çok kötü. Biz Allah'tan şanslıyız ki iki tane aracımız da düzgün çıktı. Biliyorsunuz bir tane de Volkswagen Tiguan'imiz var. Tiguan R-Line modeli, iki bin on sekiz model. Onun da incelemesini yaptık. Şuraya buraya bir yere bırakırım. Jeep'i de yeni sildim, temizledim. Dedim ki yani aldığımdan beri hiç temizlememiştim ve şu anda umarım iyi çıkıyordur görüntülerde. Tabii ki boyasında deformasyonlar var. on üç yıllık bir araba ama genel olarak baktığınızda bence iyi duruyor diye düşünüyorum. Özellikle içini göstermek istiyorum. on üç yıllık bir arabada bu kadar donanım olur mu arkadaş? Yani biliyorsunuz Türkiye'de yeni arabalarda bile birçok donanım yok. Çünkü her şey paket olarak satılıyor. Ama bu arabada Amerikalılar bildiğiniz gibi e, konforu ve lüksü çok sevdikleri için her şeyi doldurmuşlar arkadaşlar. Her şeyi koymuş adam şu arabaya ya. on üç yıllık bir araba ama her şey var. Bence bir önden başlayalım. Önü gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir far dizaynı var. Klasik Jeep ızgarası. Şurada aslında Jeep yazısı da var ama bunun önüne arkadaşlar bu bir kaput koruma arkadaşlar. Ne kadarını koruyor derseniz işte sadece şu uçları koruyor. Çünkü işte yoldan gelen taşlar genelde buraya gelir ya. Biz de bunun için özel kaplamalar yaptırırız. Bunda böyle orijinal bir parça kullanmışlar. Jeep'in orijinal parçası bu. Ve burada aslında bir Jeep logosu, bir yazısı var. Ön taraf böyle, işte sis farlarımız var. Hepsi aktif çalışıyor. Bu arada bir de açayım, farları göstereyim. Farlar da böyle işte arkadaşlar, bakın. Bu arada size aracın anahtarını göstereceğim. Mercedes anahtarları gibi böyle tek parça, normal bir anahtar değil ama tabii ki tahmin edersiniz ki anahtarsız çalışma yok o dönemde. iki bin dokuz model bir araçtan bahsediyoruz ama bence çok başarılı. Gelelim aracın motor bölümüne. Buyurun şimdi motor bölümüne şöyle bir bakalım. Şimdi ne var arkadaşlar burada, bakın. İnanılmaz bir şey göstereceğim. on üç yıllık bir araba ve kaput Amortisörlü. Böyle elinizle tutturmuyorsunuz. Yani o dönemde adamlar bunu bile amortisörlü yapmışlar kaputu. Bu da bize ve e, kullanıcıya bir konfor sağlıyor. Gelin şöyle bir kısaca motoru göstereyim. üç nokta yedi litre V altı motorumuz var arkadaşlar. Şöyle buraya da bir motor koruma plastiğini koymuşlar. Her şey açık açık görüyorsunuz elinizin altında. Böyle de bir motoru var. İşte bagajı görüyorsunuz. Her şeyinizi alacak kadar büyük bir bagajı var. Koltuklar da öne doğru yatıyor ve daha fazla alanınız oluyor. Ve güzel olan şey burada da böyle bir güneş koruması var. Ben siz görün diye şimdi bunu böyle yaptım. Normalde böyle kullanıyorum. Gayet başarılı bir bagaj yükleme alanı var arkadaşlar. Buyurun şöyle göstereyim. Benim bütün ıvır zıvırlarımı çok rahat alıyor. Şöyle yanlara da file yapmışlar. Bakın o da güzel. Oraya da bezlerimi koydum. Ve güzel olan bir nokta daha burada ışık var arkadaşlar. Adamlar bunu bile düşünmüşler. iki bin dokuz yılındaki bir aracın üst bölümüne bir ışık koymuşlar. Gelelim arka koltuğa arkadaşlar. Şöyle oturdum. Gayet yeterli bir baş mesafesi var gördüğünüz gibi. Ki benim boyum bir yetmiş altı, bir yetmiş altı boyundaki bir insana göre çok rahat oturuyorum. Öndeki koltuk da benim oturma pozisyonuma göre ayarlı ve gördüğünüz gibi beş parmak mesafe var. Gayet rahat oturabiliyoruz. Tabii ki bizim olmazsa olmaz yine bir şeyler geçti. Evet, gayet rahatım. Bu arada koltuklarımız deri. Zaten iç detaylarda onu da göstereceğim. Kapı içlerine gelelim. Kapı içleri de bu şekilde. Bu cepler çok küçük. Yani buraya su falan koyamıyorsunuz. Çok ıvır zıvır şeylerinizi koyabilirsiniz ama tüm camlar elektrikli arkadaşlar. Şöyle iç detaylara da gelecek olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi koltuklar deri ve çok güzel bir deri gerçekten ve on üç yıllık bir araç olmasına rağmen derilerin durumu harika. Orijinal paspasları halı ama ben böyle bir paspas seti aldım ve güzel oldu. Ve şimdi size harika bir şey göstereceğim. Arkadaki bardaklığa bakar mısınız arkadaşlar? Adamlar böyle bir şey yapmışlar ya. Mükemmel değil mi? Ben çok beğendim. Böyle kullandıktan sonra da kapatıyorsunuz. Burada normal bir fiş girişi var arkadaşlar. Bakar mısınız? Adamlar normal priz girişi yapmışlar buraya. Harika. Burada bilgisayarını bağla, her şeyini bağla, takıl. Tabii ki burada da havalandırma kanalları var. Bu da o dönem için bence güzel bir detay. Ve arkadaşlar Jeep Grand Cherokee Laredo koltukları elektrikli. iki bin dokuz model bir araçta gördüğünüz gibi Elektrikli koltuk var. Hafızalı değil tabii ki. Bence o döneme göre muhteşem. Bir diğer şey ise Boston Premium ses sistemi arkadaşlar. Harika bir sesi var. Ve inanılmaz bir şey arkadaşlar, bakın şunu görüyor musunuz? Bu nedir? Bu pedalı ayağınıza göre ayarladığınız bir elektrikli pedal sistemi. Buyurun. Pedallar ileriye geriye ayağınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Adamlar böyle bir keyif arabası yapmışlar. Göstergelerimiz bu şekilde. Range'i gösteriyor. Trip A, Trip B, kaç saattir kullanıyoruz ve ortalama yakıt tüketimi ve tabii ki Jeep'lerin olmazsa olmazı pusula arkadaşlar. Ve tabii ki dışarının burada Fahrenheit, sizde derece, burada Fahrenheit kullanılıyor biliyorsunuz. Fahrenheit'i gösteriyor. Orijinal bir ses sistemi var böyle arabanın. Ben de değiştirmedim, hoşuma gidiyor. Ve bu araçta düşünebiliyor musunuz? iki bin dokuz model araçta Bluetooth telefonla konuşabiliyorsunuz. Tabii ki müzik dinleyemiyorsunuz. Bu modellerde yok. Ama o döneme göre çok lüks şeyler bunlar. Kararan iç dikiz aynası elektrikli. Burada arkadaşlar sunroof kontrol ünitemiz ve garaja entegre sistemi var. Bunu evinizin garajına entegre ettiğinizde evinizin garajını buradan kontrol edebiliyorsunuz. Ve makyaj aynalarımıza bakalım. Acaba ışıklı mı diyoruz? Tabii ki ışıklı. Yani bakar mısınız lükse arkadaşlar? Gözlük koyma yeri var. Buyurun. Ve içi kaplı. Harika. Böyle bir on iki volt soketimiz var, iki tane. Ben birine böyle U S B'yi bağladım. Vites topuzunu görüyorsunuz. Bardaklıklarımız ve soğutmalı torpidomuz. Kolçağımızın altında böyle bir soğutmalı alanımız var arkadaşlar. Torpido da soğutmalı. Buyurun. Gayet geniş. Ve arkadaşlar bu araçta tam dört tane airbag var. Bir yolcu, yolcunun yan tarafında görüyorsunuz. Tabii ki sürücüde ve sürücünün yanında. O döneme göre çok iyi olduğunu düşünüyorum. dört airbag'li bir araç. Sınıfının en dolu aracı. Koltuklar Florida'da çok gerekli olmasa da ısıtmalı. Manuel bir klimamız var. Cruise kontrolümüz var. Müzik sistemini buradan kontrol ediyorsunuz. Bizim Renault Clio'lardaki gibi. Renault'larda genelde böyledir. Ve buradan işte pusulayı, diğer ekranı buradan kontrol ediyorsunuz ve cruise kontrolümüz aktif olarak çalışıyor.
Arkadaşlar aracın dışına geçtiğimizde ise arka tarafında orijinal bir römork çeki demiri bulunuyor. Buradan aracınızla bir şeyler çekebiliyorsunuz ve aşağı yukarı iki tona kadar çekebiliyor. Burada da elektrik bağlantısı var. Arkadaki römorku veya ne bağladıysanız artık böyle çekebiliyorsunuz. Yol testinden herkese merhaba. Grand Cherokee Jeep Laredo'muzla hadi bakalım şimdi bir sürüş testine çıkıyoruz. üç kamerayla da kayıttayız. O kadar nem var ki arkadaşlar, inanamazsınız. Biraz klima sesi gelecektir, kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok artık. Evet, üç bin yedi yüz motor V altı. Ben çok teknik bilgi vermiyorum. Benim için önemli olan sürüş keyfi. Ama şunu söylemek lazım ki bizim iki bin on sekiz Volkswagen Tiguan'den sonra buna oturunca abi diyorum ki işte kral köşkündeyim ya. Ya o kadar rahat ki. Biraz da geriye alayım şunu. Heh. Biliyorsunuz pedal ayarı falan da var. Onları ayrıntılarda bahsetmiştim tüm özelliklerinden. İnanılmaz rahat ya. Adamlar öyle bir yapmış ki şu kabine, şu ortama bir bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel. Kararan iç dikiz aynası elektrikli bu modelde. Efsane. Arkadaşlar otoyola çıktım şu anda, buradan otoyolun önünden kadın geçiyor ya. Bu inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani. Allah korusun çarpsak bir şey olsa mahvolduk. Biteriz yani. Üste de kamera koydum. Umarım uçmaz. Şu anda tepede de bir kamera kayıtta. Oo, hop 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 abi. Olmadı. iki tonluk, iki küsür tonluk araç zor duruyor tabii. Yani hak veriyorsunuzdur. dört lastik disk fren ama yine de öyle e, çok kolay durmuyor. iki nokta iki ton araç. Arkadaşlar keyifli ve yani böyle e, hep izlediğimiz, yıllarca izledik ya Amerikan filmlerinde Jeep'leri. İşte bu Jeep o Jeep arkadaşlar. Bu iki bin dokuz modeli ve bunun dört çarpı dördü de var ama bu dört çarpı dört değil.
Bu dört çarpı iki modeli. Tabii ki şöyle söyleyeyim, on üç yıllık bir araç olduğu için ses yalıtımı çok iyi değil. Zaten Amerikan arabalarının genelde ses yalıtımında bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Belki siz de fark etmişsinizdir. Ses yalıtımı öyle mükemmel değil. Bir de üstündeki lastiklerden çok fazla yol sesi alıyor. Yani lastik sesi geliyor daha çok. Yol sesinden de yanlış söyledim. Lastik sesiyle birlikte yol sesi karışınca içeriye bayağı bir gürültü geliyor. Size de geliyor mu bilmiyorum. Donanım olarak çok keyifli. Yani on üç yıllık bir araç olmasına rağmen, belki bunu çok sık söyledim ama arkadaşlar işte görüyorsunuz, e, sunroofumuz var, e, elektrikli pedallar var, ısıtmalı koltuklar var, dört tane airbag var, soğutmalı torpido gözleri ve kolçak altı ve arka bagaj da soğutmalı, bagaja da havalandırma kanalı koymuşlar. E zaten şu ortada söyledim size, e, normal priz girişi var ve orada da e, bir e, üfleme ızgarası var arkada da. Arka, arkada da havalandırma ızgarası var, gördünüz. Çok başarılı ya. Ve araç iki yüz kırk iki bin yüz altmış üç milde arkadaşlar. dört yüz bin küsür kilometre yapar bu. Bayağı bir kilometre yapar. Tabii ben şimdi bununla e, Amerika'da zaten yapamıyoruz biliyorsunuz. Hız testi falan yapamayacağım. Çünkü öyle bir şey burada yok arkadaşlar. Burada hız testi yapamıyorsunuz. Ha yaparsınız, yaptığınız gibi de polis size bir test yapar. Kitler cezayı, olur biter. Evet, şimdi bir otobana çıkalım. Ortamı da görüyorsunuz bakın. Çılgın Harley'ler falan geçiyor. Üst kameradan şu anda göstereceğim. Önde gidiyor, hatunu da almış. Fakat ne var abi burada? Burada arkadaşlar kask zorunlu olmadığı için kasksız kullanıyorlar. Bu arada arkadaş yeşil yandı. Bunlar niye gitmiyor anlamıyorum. Burada çok saçma bir trafik var arkadaşlar. Çok kötü araba kullanıyorlar. Çok dikkatli olmak zorundasınız. Çok yaşlı popülasyonu fazla olan bir yer Florida. Özellikle bizim yaşadığımız Clearwater, Saint Petersburg ve Tampa bölgesi. İnanılmaz kötü araba kullanıyorlar. Böyle yol akarken bir anda abi küt küt frene basıyorlar ve trafik duruyor. Nedenini bilmiyorum. Evet, önümüzde pusulamız var ki biliyorsunuz burada her şey yönle alakalı arkadaşlar. Kuzeye mi gidiyorsun, güneye mi gidiyorsun, doğuda mısın, batıda mısın? Yollar çünkü öyle. Otobanlar da öyle. O yüzden de arabaların birçoğunda pusula var. Zaten biliyorsunuz Jeep'lerde genelde oluyor. V altı motor var. Çok güçlü bir motor var. Tabii çok yakıyor abi. Yani Zaten bunu aldığında yakıt makıt düşünmeyeceksin. Genelde Amerika'da kimse çok fazla yakıt düşünmüyor. Çünkü evet, dünyada bir benzin fiyatları yükseldi ama şu anda normal seviyesine geldi. O yüzden şu anda benzinin galonu, burada biliyorsunuz galon, yani bir galon da üç nokta yedi üç nokta sekiz litre benzin yapıyor. Şu andaki fiyatı arkadaşlar üç on dokuz dolar. üç nokta seksen yedi litre benzin üç nokta on dokuz dolar. O yüzden de hiç şeyi hesaplamıyorsun. Yani ne olur, ne biter, ne yakar. Bu arada dışarısı da seksen dokuz doksan Fahrenheit oldu. Aşağı yukarı otuz iki derece falan şu anda. Sıcaklıktan daha çok beni nem bitiriyor arkadaşlar. Zor yaptım çekimleri. Kameralarda ısınıp kendini kapatıyor dış çekimlerde, o yüzden zor. Ha şimdi bulut girdi, güzel oldu bulutun girmesi. Çünkü biraz e, şimdi kamerada ortada olduğu için sunroof'a bağlı. Kapatamıyorum da tepeden direkt güneş beni bunaltıyor. Ne kadar e, filtreleme olsa da. Sesten dolayı çok uzun yolda keyifli değil. Zaten uzun yol için almadık biz bunu. Şehir içinde işte plaja gidelim, malzeme taşıyalım ki biliyorsunuz evi tekrardan restore ediyoruz. Onu da yayınlayacağım. Biliyorsunuz daha önceki videolardan bu arabayı üç bin beş yüz dolara aldık. Fakat tabii aldıktan sonra bir radyatör masrafı çıkardı. Meğersem radyatörü delikmiş. O yüzden bir işçilikle birlikte bir de radyatöre altı yüz ödeyince bu araba dört bin yüz dolara geldi. Ama en azından temiz bir araç. Bu arada şehir içinde, yani bizim E beş gibi düşünebilirsiniz. İstanbul'daki E beş gibi diyeyim size. Buradaki hız sınırı elli beş mil. Kilometreye çevirdiğimde arkadaşlar tam doksan yapıyor bizdeki. Şu anda bu çünkü kilometre olarak da gösteriyor, mil olarak da gösteriyor. Bunda, e, son hız olarak gösterge yüz kırk mil göstermişler. O da iki yüz yirmiye tekabül ediyor. Ama onu burada yapma imkanınız yok. Anında tepelerler arkadaşlar. O yüzden kimseye tavsiye etmiyorum. Evet, ben şimdi şuradan girip eve geri döneceğim. Çünkü güzel bir sürüş olduğunu düşünüyorum. Bu arada doksan Fahrenheit'ten bir anda doksan beş Fahrenheit'e çıktı sıcaklık. İnanılır gibi değil. Evet, aracın artıları nedir, eksileri nedir, onlardan bahsedelim. Eksileri dersek, yani bir yakıt çok yakıyor ama dediğim gibi yani Amerika'da zaten çok fazla böyle yakıtı düşünmediğiniz için arkadaşlar, o yüzden çok sıkıntı olmuyor. Onu mu düşüneceğim? Yaşadığım keyfe bakarsanız genişlik, iç mekan çok ferah. Koltuklar inanılmaz rahat arkadaşlar. Koltuklar çok rahat olduğu için de Hiç yorulmadan seyahat edebiliyorsunuz. Eksilerden gidecek olursak bu araba turbo olmadığı için tabii ki çok bir anda hızlanmıyor. Ne kadar güçlü bir araç da olsa, üç nokta yedi litre de olsa, V altı motor da olsa yani bastığın gibi gitmiyor. Öyle söyleyeyim size. E tabii ki on üç yıllık bir araç, ufak tefek yıpranmışlıkları var ama dediğim gibi içinde yok. Yani motor olarak da şu anda daha bizi üzmedi. Ya çok eksi bir şey söyleyemiyorum. Bagajı güzel, içi geniş, koltuklar dediğim gibi çok rahat. İşte bütün istediğiniz şeyleri size veriyor. Nedir onlar? Abi yol bilgisayarım var. İşte elektrikli koltuğum var. Klimam düzgün çalışıyor. İşte birazcık lastiklerden ve Amerikan arabalarındaki yalıtım sorunundan içeriye ses alıyor. Burada da bir yol yapım çalışmasına denk geldik galiba. Herhalde buradan veda edeceğim, öyle gözüküyor. Bayağı durduk çünkü yani. Bayağı durduk. <laughs> Ne yapalım?